Real disagreement with our policy, despite a disagreement with where we were heading, reached out and tried to continue the dialogue. So I would say look for uh, the glass being, you know, half full rather than half empty, and let's see how we proceed from here.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry ve Rus mevkidaşı Lavrov'un Cenevre'deki görüşmelerin üçüncü gününde uzlaşıya vardığı açıklandı. Taraflar Suriye'nin kimyasal stoğunun uluslararası denetime açılmasını öngören planın ana hatları üzerinde
Wait a, a second for me to answer the last question.
That's what I've been doing for the last couple of days.
uzlaştı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un açıklamasına göre plan önce Birleşmiş Milletler bünyesindeki kimyasal silahları yasaklama örgütü tarafından onaylanacak, ardından da bir ajanda belirlenecek.
Что касается, что касается встречи с Кофи Аннаном, как я понимаю, Джон тоже с ним встречался. Кофи Аннан не имеет какой-то официальной позиции, официальной должности, но это сверхуважаемый политик.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry ise ajanda netleşmemiş olsa bile Suriye'nin sahip olduğu kimyasal stoğu bir hafta içinde açıklaması, daha sonra da tüm tesislere Birleşmiş Milletler uzmanlarının girişine izin vermesi gerektiğini vurguladı Kerry.
Он член так называемого круга мудрецов, участвует в созданном Тедом Тернером фонде в поддержку ООН. Недавно делегация Гонконга пришла Кофи и его супругу нам в Москве, и мы с ними встречались.
Suriye'nin elindeki kimyasal silahların iki bin on dört ortalarına kadar imha edilmesi ya da ülke dışına çıkarılması gerekiyor dedi.
Ясно, что после того, как он сдал свои полномочия специального представителя по Сирии, и эти полномочия были переданы Лахдару Брахими, Кофи Аннан как ну, политическое животное, как принято говорить, он не может просто забыть об этом, тем более, что как личность он очень заботится о том, чтобы все-таки в мире было поменьше войн и побольше стабильности.
Rusya tarafı anlaşmada Suriye'ye karşı herhangi bir güç kullanımı ihtimalinden söz edilmediğini vurguladı, ancak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, Esad rejiminin plana uymaması durumunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yaptırımlarıyla karşılaşacağını söyledi. Bu yaptırımların ne olacağı konusunda bir anlaşmaya varmamış olduklarını
Это действительно его личная.
Despite real disagreement with our policy, despite a disagreement with where we were heading, reached out and tried to continue the dialogue.
söylese de Kerry bu sözleriyle müdahale ihtimalinin tamamen rafa kalkmadığını söylemiş oldu.
So I would say look for uh, the glass.